Kafasına yürü. Çarpıntı dizisinin yeni bölümünde sular durulmayacak, aksine her şey daha da karışacak. Halit'in beklenmedik dönüşüyle başlayan kriz, Alkan ailesinin iç dengesini tamamen bozacak. Uzun yıllardır bastırılmış öfke, yarım kalmış hesaplar ve gizlenmiş sırlar bir bir gün yüzüne çıkarken, aile içindeki güven bağı derinden sarsılacak. Bu kaosun tam ortasında kalan Aras ile Aslı ise hem aşklarını hem de kendi geçmişlerini sorgulamak zorunda kalacaklar. Onları duygusal olarak büyük bir sınav bekliyor. Reyha bu bölümde kararlılığıyla öne çıkıyor. Aslı'yı korumak için aldığı cesur kararlar, onu doğrudan Halit'in hedefi haline getirecek. Ancak bu mücadele yalnızca bir dış çatışma değil. Reyha aynı zamanda kendi iç dünyasında, yıllardır bastırdığı pişmanlık ve korkularla da yüzleşmek zorunda kalacak. Her yaptığı seçim, geçmişin gölgelerini biraz daha ortaya çıkaracak ve alınan her nefes, geçmişin ağırlığını daha da artıracak. Bu gergin süreç, sadece bireylerin değil, iki büyük ailenin de kaderini kökten değiştirecek. Yıllarca gizlenen sırlar, suskun kalınan günahlar ve unutulmaya çalışılan bağlar birer birer ortaya çıkarken, herkesin hayatı bambaşka bir yön alacak. Bu sırların ortaya çıkması, hem düşmanlıkları hem de yıllar sonra filizlenen affetme duygusunu tetikleyecek. Aslı, bu fırtınanın tam merkezinde kendi kimliğiyle ve geçmişine dair en ağır gerçekle yüzleşecek. Onu çevreleyen tüm karanlıkların arasında, Aras'la kurduğu bağ her şeye rağmen güçlenecek. Fakat bu bağ, artık sadece bir aşk değil, iki ruhun kaderini belirleyecek derin bir bağa dönüşecek. Bu yakınlık, onları hem koruyacak hem de büyük bir bedel ödetmeye zorlayacak. Yeni bölüm, dizinin duygusal ve dramatik anlamda en çarpıcı anlarını sunacak. Çarpıntı, karakterlerinin içsel çatışmalarını işlerken izleyiciye bir kez daha şu soruyu sorduracak. Gerçek sevgi, geçmişin acılarına dayanabilir mi? Siz de Çarpıntı'nın hikayesinin devam etmesini istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın.